Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yeni bir deneme çözümüyle karşınızdayım. Bugün sıfır pozitif yayınlarının T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularını beraber çözüyoruz arkadaşlar. Deneme analizleriyle konu eksiklerimizi belirliyoruz ve T Y T'de güzel Türkçe netleriyle e, karşılaşıyoruz sevgili gençler. Şimdi ilk soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde öğelerin dizilişi bu cümlelerin, bu cümlelerinkiyle aynıdır demiş. Hemen bakalım arkadaşlar, bir ögelerine ayıralım bu cümleyi. Arşimedes'in kaldıraçla ilgili bana bir destek verin, dünyayı yeniden oyna, yerinden oynatayım sözü bir bilim insanının ne kadar yüksek bir hayal gücüne sahip olduğunu gösteriyor. Arşimet'in kaldıraçla ilgili bana bir destek verin, dünyayı yerinden oynatayım sözü bir bilim insanının ne kadar yüksek bir hayal gücüne sahip olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar bakın, gösterir yüklem. Gösteren ne? Arşimet'in bu sözü, yani şu virgüle kadarki kısım nedir? Öznedir. Yani gösteren ne? Arşimet'in kaldıraçla ilgili bana bir destek verin, dünyayı yerinden oynatayım sözü. Peki bu söz neyi gösteriyor? Bir bilim insanının ne kadar yüksek bir hayal gücüne sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şurası da belirtili nesnedir. Yani özne belirtili nesne yüklem şeklinde olacak. Hemen bakalım. Arşimet'in mekanikle, e, mekanikte yapmış olduğu buluşlar arasında bileşik makaralar, sonsuz vidalar, yakan aynalar öne çıkıyor. Şimdi öne çıkıyor yüklem. Öne çıkan ne? Arşimet'in me- e, mekanikte yapmış olduğu buluşlar arasında bileşik makaralar, sonsuz vidalar, yakan aynalar. Yani şurası komple nedir? Öznedir arkadaşlar. O zaman bu gider. B'ye bakalım. Denge prensiplerini ortaya koyan ilk bilim insanı olan Arşimet, bu alana getirdiği yeniliklerin etkilerini diğer eserlerinde anlatmış. Şimdi anlatmış, anlatan Arşimet özne neyi anlatıyor? Bu alana getir, bu alanda getirdiği yenilik, yeniliklerin etkilerini anlatıyor. Nesne nerede? Diğer eserlerinde. Şurada yer tamlayıcısı işi bozdu. Yer tamlayıcısı işi bozdu arkadaşlar. Şimdi neye bakalım? Arşimet'in matematikteki öne, önemli yöntemlerinden biri eğri yüzeylerin alanlarını bulmanın inceliklerini gösteriyor. Şimdi gösteriyor yüklem. Gösteren ne? Arşimet'in matematikteki önemli yöntemlerinden biri. Burası özne komple. Peki Arşimet'in matematiksel önemi, önemli yöntem, matematikteki önemli yöntemlerinden biri neyi gösteriyor? Eğri yüzeylerin alanlarını bulmanın inceliklerini gösteriyor. Şurası da belirtili nesnedir. Cevabı bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. B ve E'ye hiç bakmaya bile gerek yok. Baktık şimdi dokuza. Fiilimsi yoktur. Hangisinde fiilimsi yok bakalım. Fenelon ifadeleriniz düşüncelerinizi, düşünceleriniz gerçeği resmetsin diyerek Tabii üslubun gerekliliğini dile getirir. Şimdi nasıl dile getiriyor? Bunları diyerek dile getiriyor. Şuradaki arak erek nedir? Bu bir zarf fiildir arkadaşlar. O zaman biz bir de zarf fiili fiilimsiyi gördük. İkiye bakalım. Hoşa gidecek ifade tarzlarını uzun uzun araştırmak anlatımı tabilikten uzaklaştırır. Araştırmak derken şurada zaten isim fiil var. Hoşa gidecek ifade tarzı derken şuradaki acak ecek de sıfat fiil. Yani sıfat fiil ve isim fiil iki tane fiilimsi var burada. İki de gitti. Üçe bakıyoruz. Hatta basit yazmak derken ne oldu arkadaşlar? Şurada fiilimsi isim fiili gördük. Yazmak için gösterilecek aşırı gayret. Nasıl gayret? Gösterilecek gayret. Şurada da ne var? Sıfat fiil var. Tabiliğin düşmanıdır. O zaman üçte de biz iki fiilimsi hatta iki fiilimsiyi görmüş olduk. dörde bakıyoruz. Pascal tabii bir üslupla karşılaşınca şaşırır ve hayran oluruz. Çünkü karşımıza bir yazar bulmayı beklerken bir insan buluruz. Bulmayı derken şurada isim fiili gördük. Bekle, beklerken derken şuradaki zarf fiili gördük. Karşılaşınca derken şurada da zarf fiili gördük. İki zarf fiil, bir isim fiil var. Toplam üç tane fiilimsi zaten dörtte mevcut. Şimdi bakıyoruz beşe. Bunun zıttı durumdaki üslup ise sanatlı, tumturaklı, şişkin anlatım adlarını alır. Burada herhangi bir fiilimsinin hiçbirine rastlamadık. Ne isim fiil, ne sıfat fiil, ne zarf fiil var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne oldu bu soruda. Geldik ona. Bu soru güzel bir soru. Yani Ö S Y M mantığıyla hazırlanmış bir soru. Ee, kaliteli bir soru diyebilirim. Bu parçada altı sözcüklerle, sözcüklerle ilgili söyleyemedim. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım. Birinci sözcük birden çok çekim eki almıştır. Hemen bakalım. on iki bin yıllarında, milattan önce on iki bin yıllarında. Şimdi arkadaşlar bakın kelimenin kökü yıl. Yıldan yıllar olmuş. Buradaki çokluk eki. Yılları derken şuradaki iyelik eki, şuradaki N kaynaştırma, buradaki D'de bulunma hali. Yani hem iyelik var, hem kaynaştırma var, hem bulunma hal eki dediğimiz durum eki var, hem çokluk eki var. Dolayısıyla bir sürü çekim eki almış. Burada sıkıntı yok. İkinci sözcük fiil çekim eki. Fiil çekim ekleri neydi? Kip ekleri yani zaman ekleri ve şahıs ekleri. Bir de ek fiil ekleri var. Yumuşamış. Şimdi arkadaşlar bu mışmışın sıfat fiil eki olmaz e, tehlikesi de var. Sıfat görevinde kullandırırsa kelimeyi bu yapım ekidir, sıfat fiil ekidir, fiilimsi ekidir. Ama tamamlanmış bir cümlenin sonunda yüklemde ve çekimli bir fiil olarak mişli geçmiş zaman dediğimiz duyulan geçmiş zaman eki olarak kullanılırsa tamam, o zaman fiil çekimine bakıyoruz. Son buzul çağının bitmesiyle Mezopotamya iklimi yumuşamış. Evet, ne oldu arkadaşlar? Çekimli fiil oldu. Çünkü bu duyulan, öğrenilen geçmiş zaman eki oldu. Burada da sıkıntı yok.
Üçüncü sözcük belirtme durum eki almıştır. Yani hareket dediğimiz, belirtme durum eki dediğimiz I, I, U, Ü. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Belirtme hal eki oluyor. Aynı zamanda üçüncü tekil şahıs iyelik eki de oluyor. Ona dikkat ediyoruz. Bakalım şimdi. Orta taş çağı. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bir isim tamlaması oluşturmuş. Bakın. Orta taş çağı. Belirtisiz isim tamlaması. Taş çağı, taşın çağı, orta taşın çağı. Dolayısıyla bu tamlanana gelen iyelik ekidir arkadaşlar. Tamlanan ekidir. Çağını deseydi şu sondaki hal eki olurdu. Bu belirtme durum eki değil. O zaman ne eki arkadaşlar? Hal eki değil, iyelik eki. Cevabımız Ceyhan. Dörde bakalım. Hem tamlayan hem tamlanan eki. Arkadaşlar bu da çok enteresan. Bakın. Zagros dağları derken şuradaki ı tamlayan eki dediğimiz, tamlanan eki dediğimiz ekler şöyle. Şimdi tamlanan eki isim tamlamasında ikinci isme girecek. Zagros birinci isim burada tamlayan. Dağları derken tamlanan olmuş. Dağlarındaki ı iyelik eki dediğimiz tamlanan eki işte. Dağın Zagros'a ait olduğu Zagros'un dağı burası iyelik eki yani tamlanan eki. Aynı zamanda bu isim tamlaması dağlarının yamaçları dendiğinde buradaki isim tamlamasının da tamlayanı olmuş. Dolayısıyla şuradaki nın da arkadaşlar tamlayan ekidir. Yani ilgi ekidir. Burada hem tamlayan ilgi eki hem tamlanan iyelik eki var arkadaşlar. Acayip bir kelime. Beşinci sözcük birden çok yapım eki almış. Hemen bakalım toplayıcılık, toplamak bir araya getirdik. Toptan toplamak olmuş. Toplamaktan toplayıcı olmuş. İsimden, özür dilerim, fiilden isim yapan ek, toplayıcıdan toplayıcılık olmuş. İsimden isim yapan ek toplam üç tane yapım eki almış. Burası da bu şekilde gerçekleşti. Cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar bu soruda. Evet, büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yazım yanlışı. Kolay bir soru. Şundan dolayı kolay diyorum. Direkt bize yazım yanlışının sebebini söyleyerek soru kökünde soruyor. Ne diyor? Biz sadece burada büyük harflerin kullanımına bakacağız arkadaşlar. Bu anlamda bu soru için e, genel yazım yanlışı soruları içerisinde biraz daha hafif bir soru diyebilirim arkadaşlar. A'da Doğu Avrupa içerisi derken yön adları yerden önce olduğu zaman büyük yazılıyordu, öyle değil mi? Burada herhangi bir sıkıntı yok. Zaten ülke adı Norveç, özel isim büyük harfle başlamış. Hiçbir problem yok. B'de Sultan Mesut derken ünvanlar, makamlar, e, bu tarz isimler zaten büyük başlıyor. Sultan Mesut, özel isim Kılıç Arslan, Nurettin Mahmut, bunlar hep özel isim. Hiçbir problem yok. C'ye bakıyoruz. Roderick Unwin Sykes özel isim yirmi dört Şubat bin dokuz yüz doksan altı tarihinde kesin olan ay ve gün isimleri de büyük yazılıyor.
Eser adları Folklor adlı eser. Eserin adı özel isim büyük harfle yazılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. D'ye bakalım. Yıldırım ilçesi, il, ilçe, köy, kasaba kelimelerinin ilk harfleri küçük. Bakın burada ilçenin isim küçük yazmış. Doğru. Bursa derken özel isim. Ee, yine Kap, Kaplıkaya Cazibe Merkezi derken bu bir kurum adı gibi düşünebilirsiniz. Bütün kelimeleri büyük yazılmış. Hiçbir sıkıntı yok. Barış Manço Kültür Merkezi yine aynı şekilde bir kurum adı, bütün kelimeleri büyük başlamış. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi E'ye bakalım. Uludağ eteklerinde kurulan mesken semtinin. Şimdi semt adları arkadaşlar tıpkı il, ilçe, köy, kasaba adı gibi semtleri biz küçük yazıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. E, büyük harfle oluşturulmuş kısaltmalardan birisi UNESCO. Burada da problem yok. Değirmenli Kızıkköy adı özel isim büyük harfle başlamış ama ne yapmış arkadaşlar? Dikkat ederseniz şurada köyün K'sini büyük yazmış ama ne diyoruz? Köy, il, ilçe, kasaba, mezra, semt, nahiye gibi kelimelerin ilk harfleri, bu kelime kelimelerin kendisinin ilk harfi küçük yazılır. Köyün K'si küçük olacak. Cevabımız Edirne oldu. Yanlışlık burada yapılmış. Geldik on ikiye.
Soruyu bir yazım yanlışı sorusu yine. Burada
Altıncı sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bilinçaltı demiş. Hemen ne yapıyoruz? Alt üst kelimeleriyle oluşturulmuş birleşik kelimelerde arkadaşlar somutluk soyutluğa bakıyoruz. Somut herhangi bir şeyin altından üstünden bahsediyorsa ayrı. Ama soyut bir altlık üstlük ifadesi ise bitişik bilinçaltı tabii ki soyut olduğu için bitişik yazılacak. Hiçbir sıkıntı yok. Ne var ki yine buradaki ki bağlacı ayrı yazılıyor. Bu şu sim bohçam formülünde yazdığımız sanki, illaki, madem ki, e, belki, oysa ki, halbuki gibi bitişik yazılan ki'lerden değil. Dolayısıyla bu da ayrı. Vazgeçilmez, vazgeçmek arkadaşlar anlamca kaynaşmış birleşik fiiller içerisinde ve bitişik yazılan birleşik fiillerden burada da sıkıntı yok. Şimdi gel gelelim. Evet, güzel bir örnek. Bence bunu yazın arkadaşlar. Gel gelelim ifadesi bitişik yazılan kelimelerden, ikilemelerden bir tanesi normalde ayrı yazılması gerekirken burada bitişik yazılıyor. Bitişik yazılan istisnai yazımlardan bir tanesi arkadaşlar. Yanlışlık burada yapılmış. Farkında olmakta zaten bir sıkıntı yok. Ayrı yazılmış. Geldik on üçüncü soruya. Noktalama sorusu, virgüllerden hangileri yanlış kullanılmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada günümüzde sağlık hizmetleri, tıbbi müdahaleyi, tekniği, mühendisliği ve sosyal hizmetleri de kapsar derken. Şimdi yüklem şu. Kapsar bir niteliğe bürünmüştür. Özür dilerim. Yüklem şurada bürünmüştür. Bürünen ne? Günümüzdeki sağlık hizmetleri. Şurası ne arkadaşlar? Bir öznedir. Yüklemden uzak düşmüş özneden sonra bir virgül getiririz. Evet. Ama burada özneden sonra virgüllerle ayrılmış, dikkat ederseniz bölümler var. O zaman biz virgülle ayrılmış bölümlerden özneyi ayrı tutmak için özneden sonra ne getiriyoruz? Noktalı virgül getiriyoruz. Burada noktalı virgül gelmesi gerekiyor.
E, aynı şekilde bakın ne diyor? Sağlık hizmetlerinin özellikle sosyal boyutu çok önemli bir rekabet unsuru haline gelmiştir. Burada bakın herhangi bir virgül olmadığı için yüklemden uzak düşmüş özneden sonraki virgül. Burada sıkıntı yok. E, tıbbi müdahale teknik zaten burada virgül kullanmış, herhangi bir sıkıntı yok. Sağlık hizmetlerinin müşterisi konumunda olan hastalar şifa, ilgi, bilgi ve şefkatle beklemektedir. Bekleyen kim? Hastalar. Burası özne. Yüklemden uzak düşmüş özne. Normalde özneden sonra evet virgül gelir ama virgülle ayrılmış kısımlar var bakın özneden sonra şifa, ilgi, bilgi derken virgülle ayrılmış kısımlardan özneyi ayrı tutabilmek için biz bu sefer özneden sonra ne getiriyoruz? Noktalı virgül getiriyoruz. O zaman bir ve dörtte noktalı virgül gelecek. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar bu soruda. Geldik boşluk doldurma sorusunda noktalama işaretlerindeki boşluk doldurma sorusuna. Şimdi bakalım İsveç'teki uygulamaya bakıldığında iki bin on beş yılı için yüzde on dört virgül iki. Evet, bu ondalık ifadelerde biz ne kullanıyoruz arkadaşlar? Virgül kullanıyoruz. Peki elektrik üreticileri kota miktarının üzerindeki üretimlerini kolayı kotayı tutturamayan üreticilere yeşil sertifika uygulamasıyla satabilmektedir. Kim satabiliyor? Elektrik üreticileri. Yüklemden uzak düşmüş özneden sonraki virgül. Yeşil sertifika uygulaması yenilenebilir kaynaklara dayalı elektrik üretimini elverişli, maliyetli, maliyeti az ve daha cazip hale getirmeye yarayan ekonomik bir sübvansiyon düzenlemesidir. Şimdi bakın şurada elverişli, maliyeti az demiş. Az ve daha cazip hale getirmeye yarayan demiş. Şunlar eş görevli olduğu için virgül. O zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüklemden uzak düşmüş özneyi özneden sonra virgül getirmemiz gerekirken o virgülden sonra özneden sonra virgülle ayrılmış bölümler varsa biz bu sefer özneden sonra ne yapıyoruz? Noktalı virgül getiriyoruz. Yani yeşil sertifika uygulaması düzenlemesidir diyor ya, düzenleme olan şey ne? Yeşil sertifika uygulaması, orası özne. Özneden sonra virgülle ayrılmış bölümler olduğu için biz özneden sonra virgül değil de özneyi belirlemek, o virgülle ayrılmış kısımlardan özneyi ayrı tutmak için noktalı virgül getiriyoruz. Buraya da noktalı virgül geldi. O zaman sıralama nasıl oldu? Virgül, noktalı virgül, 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 daha doğrusu virgül, virgül, noktalı virgül, virgül oldu. Virgül, virgül, noktalı virgül, virgül. Cevabımız Bursa oldu bu soruda da sevgili arkadaşlar. Evet. Ee, yeni bir yayındı. Sıfır pozitif yayını arkadaşlar. Onun T Y T Türkçe denemelerinde T Y T Türkçe sorularını, dil bilgisi sorularını çözmüş olduk. Her zaman söylediğim gibi dil bilgisi ve diğer Türkçe konularının, anlam konularının tespiti, e, bu noktada Türkçe metnlerimizin artması adına branş denemeleri ve deneme çözümleri çok önemli. Deneme analizleri çok önemli arkadaşlar. Bizler yine Turgay Hoca'dan Türkçe kanalında çok farklı yayınların, T Y T, yayınların T Y T ve A Y T deneme çözümlerini yapmaya devam edeceğiz. Konu anlatımlarımız oynatma listelerinde aynı şekilde devam ediyor. Türkçe ve edebiyat adına sizlere destek vermeye devam edeceğiz. Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar, her zaman dediğim gibi yolunuz, bahtınız açık olsun sevgili arkadaşlar. Başarılar diliyorum hepinize.